bin dokuz yüz altmış beş yılında Nepal'de bir Şerpa tarafından bulunan bir mağara resmi birçok şeyi kökten değiştirdi. Bir çığın dağın yüzeyini temizlemesiyle Dorje adlı Şerpa, duvarları hafifçe parlayan, sanki kayanın kendisi canlıymış gibi ışık yayan gizli bir mağaraya ulaştı. Duvarlarda uzun bedenli, iri gözlü varlıklar görülüyordu ve bu varlıklar dünyaya ait olmayan bir geminin altında duruyordu. Şerpa halkı bu varlıkları Tayangpa, yani sessiz gözlemciler olarak adlandırdı ve onların hala Himalayaları izlediğine inanarak mağarayı mühürledi. Bu bulgu yalnız değildi. Daha sonra Peru, Avustralya ve Etiyopya'da birbirinden okyanuslar ve binlerce yıl uzak kültürlerde neredeyse birebir aynı varlıkları ve aynı şekilde havada duran aracı gösteren duvar resimleri ortaya çıkarıldı. Uzmanlar bu tasvirlerin sembolik olmadığını, resmedilen şeyin gerçek bir gemi olduğunu kabul ediyor. Geriye tek bir soru kalıyor. Bu varlıklar geri mi dönecekler? Yoksa aslında hiçbir zaman buradan ayrılmadılar mı?